Aşağıdaki şekilde verilen dikdörtgenler prizması ok yönünde devrilerek ilerletiliyor. A noktası ile B noktası aynı hizadadır. A noktasında bulunan dikdörtgenler prizması 12 kez devrilerek itilmektedir. B noktasının A noktası ile yeniden aynı hizada olabilmesi için B noktasında bulunan dikdörtgenler prizmasının kaç kez devrilerek itilmesi gereklidir? Öncelikle A noktasının ne kadar uzağa gittiğini bir bulalım. Başlangıçta 7 santimetremiz var. Şimdi 12 defa devirmemiz lazım değil mi dostlar? Bir defa devirdiğimiz zaman bu kısım buraya gelir mi? Yani 5 santim yol alır mı? Bakın burası 5, burası da 5. Tekrardan devirdiğimiz zaman bu sefer bu kısım buraya gelecek. Burası da 7 santim. 5, 7, 5, 7 şeklinde devam edecek mi? Bakın bir sonrakinde de 5, bir sonrakinde de 7 diye devam edecek. Bu işlem kaç defa tekrarlanacak? 12 defa. Yani 6 defa 5 gidecek, 6 defa 7 santimetre gidecek. Hemen çarpıp toplayalım. 6 kere 5 30, 6 kere 7 42. İkisini topladığımız zaman 72 santimetre yol alacak. Alttaki şekle baktığımız zaman 5 var. Birinci devirmemizde bu şekilde devrildiğinde 4 santimetre yol gider. İkinci devirmemizde 5 burası, 5 gider. Bu da aynı şekilde dostlar 4 5 4 5 şeklinde devam eder. Peki kaç defaya ihtiyacımız var? İkisini topladığımız zaman 4, 5 daha 9 yapar mı? 72'yi de 9'a bölersek 8 defa itilmesi gerekir. Fakat A şıkkındaki tuzağa düşmeyelim. Neden? Hem 8 defa bunun hem de 8 defa bunun itilmesi gerekir. Biz toplamdaki 9'a böldük. Yani 4'e ve 5'e ayrı ayrı bölmedik. Toplama böldük. O yüzden 8 8 daha 16 defa devrilmesi gerekiyor.